Biz emekliler, emekçiler bu ülkenin bu ekonomik krize düşmesinde şu kadarcık payımız yok. Bu krizin faturası neden bize yükseliyor, yükleniyor? Biz buradan şiddetle itiraz ediyoruz ve bu krizin, bu zamların faturasını asla ödemeyeceğiz.
Açıklama var ya. Yeni haber 12.30'da beklerler bir düzenleme olacak.
Niye reis?
Ayşe Günaslan şeyiyle.
Vallahi iyidir. Ne yapalım işte. Uğraşıyoruz.
Değerli kamuoyu, biz bugün buraya emekliler olarak öldük, bittik demeye gelmedik. Biz bugün AKP iktidarının biz emeklileri, emekçileri içine düşürdüğü durumu teşhir etmek için buradayız. Seçim döneminde bir gecede bize 2000 liralık bir artış yaptı. Her yerde yüksek sesle dile getirdik. Bu 2000 liralık artış kök maaşlara yansımayacak. Uyguladığı seçim politikalarıyla ülke ekonomisini yerle bir etti. Ben buradan sesleniyorum. Biz emekliler, emekçiler bu ülkenin bu ekonomik krize düşmesinde şu kadarcık payımız yok. Bu payımız olmamasına rağmen bu krizin faturası neden bize yükseliyor, yükleniyor? Biz buradan şiddetle itiraz ediyoruz ve bu krizin, bu zamların faturasını asla ödemeyeceğiz. Diğer yandan arkadaşlar, 2000 öncesi emekli bağlama oranları %100 üzerindeydi. Refah payıyla birlikte. Kademe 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 uygulanan IMF programlarıyla maaş bağlama oranlarımız, refah payındaki oranlarımız kademe kademe düşürüldü. Biz tüm halkımızı bize destek olmaya, bu demokratik mücadelemizin yükselmesi için yanımızda olmaya çağırıyoruz. Biz asla insanca yaşamak istiyoruz. Kimseden sadaka istemiyoruz. Hakkımızı istemek için buradayız. Hepinize teşekkür ediyorum.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Suskun toplum istemiyoruz. Suskun toplum istemiyoruz. Suskun toplum istemiyoruz. Susma, susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Yeter. Yaşa.
Gel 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 gel.
Biraz uzaklaş, güneşi çek.
Arabada gel.